Arkadaşlar selamlar. Bedava bir dolar bakiyenizi almadıysanız geliyorsunuz CaseHug'a. F B B kodumu uygula diyorsunuz. Site size bir dolar bakiye veriyor. Bakiye yatırırken de yüzde yirmi bonus kazanıyorsunuz. Mesela on dolar yatıracaksınız, on iki dolar, yüz dolar yatıracaksınız, yüz yirmi dolar bakiyeniz oluyor. F B B kodumu kullanmayı unutmayın. Daha sonra Giveaways bölümüne tıklayıp F B B kodumu yazdığınızda çekilişlerimi görebilirsiniz. Şu anda on tane bıçak çekilişi yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. F B B kodumla ne kadar fazla bakiye yatırırsanız o kadar çok çekilişime de katılabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Katılımcıları gör diyorum. Bakın mesela yeni bir çekiliş başlatmıştım bin sekiz yüz dolarlık. Sadece bir kişi katılmış. F B B kodumla yüz dolar yatırırsanız on tane bıçak çekilişime de katılabiliyorsunuz. Buradan zaten kendinizi görebilirsiniz. Hadi gelin kasa açıp katlamaya başlayalım. Şimdi premium kasalarında ne var abi? Bunlar çok pahalı. Bunları geçiyorum. Uygun fiyatlı risk, yüksek riski seçiyorum. Ne var abi buradan? Farm Knife var. Yani bakalım kaç para harcayıp bir tane bıçak çıkartacağız. Her bir beşli açma on beş dolar veriyoruz ama hızlı modda açacağım beyler bunu. Bakalım katlayabilecek miyiz? üç dolar kasa. Bakalım üç dolar kasadan kaçıncıda bıçak alacağız? Hadi oğlum, bu kadar basit beyler. üç dolar kasadan yüz kırk dolarlık bıçak aldık. Tertemiz. Hadi biraz daha açalım. Bu sefer çok erken geldi. Bu kadar erken çıkacağını asla düşünmüyordum. Hadi oğlum devam. Bak şu anda yani çıkmamaya başladı. Oha, iki tane birden gelmez herhalde. İki tane birden bıçak katladık. Oğlum bu neymiş lan Farm Knife? Yüzde kaç bunun çıkma şansı? Yüzde bir buçuk. Biz var ya çok erken çıkardık. Bence daha fazla şımarmayalım, bu kasayı bırakalım. üç dolara bıçak katlamış olduk. Bundan sonrası da batırır bizi. Devam edeyim mi? Hadi bir tane daha edeyim ya. Normalde bu kadar erken çıkmıyordur yani. Sırf onu göstermek için şimdi sizlere <laughs> bütün parayı kaybedeceğiz. Abi geldi mi yine? Yine geldi galiba. Oha, daha pahalısını aldık bu sefer. Harika. Demek ki Royal'ın da sadece bıçak olanlar on numara beş yıldız kasa oluyormuş. Ben çok beğendim. Hemen abi bir diğer kasayla devam edelim. Bu sefer farm eldiven kasası varmış lan aynısının. Hadi üç dolar eldiven de katlayalım. Zınk. Oha oğlum, beş tanesi mi üç dolar bu kasanın? Galiba beş tanesi üç dolar. Yani yok değilmiş, tanesi üç dolar. Neyse buradan eldiven alana kadar devam edeceğiz. Bayağı bir açtık herhalde şu ana kadar. Hala göstermedi eldiven. Ne kadar zarar ettiğimizi inanın bilmiyorum ya. Videoyu geriye sarıp bakabilirsiniz. Ben hızlı hızlı açıp buradan eldiven çıkana kadar devam edeceğim. Devam. Hadi oğlum artık. Bak şu ana kadar gelmesi gerekiyordu. Cidden çok uğraştırdı. Baya baya kasa açtık. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir eldiven parasını çok kolay yemiştik ama geldiği için katladık şu anda. Hadi bakın bin sekiz yüz elli dolarla başlıyoruz. Ne kadar harcadığımızda eldiven gelecek. Sizlerin karşısında bunu göstermek istiyorum. Devam. Hadi oğlum. Zınk. Devam edeceğim. Hadi oğlum. Şu ana kadar yüz dolar harcadık bakın. yüz dolar harcayıp bir eldiven daha aldık lan. Cidden harika kasalarmış beyler bunlar. Yani yüz dolarla denenebilir kasalarmış.
Benim de çok hoşuma gitti. Tekrar hatırlatıyorum. on tane bıçak çekilişime katılmak istiyorsanız bakın giveaways'e tıklayıp buraya F B B yazın. Benim yaptığım çekilişler karşınıza çıkıyor. F B B kodumu da buradan kullanabiliyorsunuz beyler. Buraya geliyorsunuz, F B B yazıyorsunuz. İster C S envanterinizle ister kredi kartınızla, kriptoyla her şekilde bakiye yatırabilirsiniz. C S envanterinize de çok inanılmaz iyi para verebiliyor bu site. Yani C S itemlerinizle yatırmak için buraya tıklayabiliyorsunuz. F B B kodumu kullanmayı unutmayın yeter ki. Bonusu çünkü almak istersiniz. Az değil yani. Şimdi Tiger kasasıyla devam edeceğiz. Sitenin bütün üç dolarlık kasalarını deniyoruz abi bakın. iki bin dolarla başladık. Bakalım ne zaman bıçak katlayabileceğiz. Devam. Hiç bakmayacağım beyler. Zaten ne kadarla başladığımızı gördünüz. Ah be oğlum. Bak az önce Royal'ların içinde sadece bıçaklar vardı. Başka şeyler de devreye girdiği için bu kasadan biraz zor katlarız gibi. Yani diğer kasalar aslında daha iyi beyler. Baksana abi. Royal çıkartıyoruz, bu geliyor. Harbiden üzücü. Devam. Hadi oğlum. Zınk. Yine abi. Devam ediyoruz. Hadi. Son Royal'ı görüp bırakacağım. Şu anda yüz dolardan fazla zarardayız. Yani Royal'dan bıçak gelmediği takdirde, e, bu kasayı zararla kapatacağız. Ama göstermek istedim abi. Sitenin en ucuz kasalarından nasıl kar edilir öğrenin diye. Çünkü diğer üç dolarlık kasalar hep katlattı. Bunu da battık bak. Bakalım. Yani yüz altmış dolar falan zararımız var. Yapacak bir şey yok. Yüksek riskten devam. Bir de on bir dolarlık varmış. Bundan da biraz açmak istiyorum. Royal'ın da boş itemler de var. Yani God Knife çıkartırız en baba diye düşünüyorum. Oha. Hadi oğlum. God Knife gelsin. Süper. Katladık. Mis gibi. Devam. Az önceki bakiyelerimizden birine geri çıktık. Beyler inanın şu Farm Knife'la Farm Gloves kasaları aşırı hoşuma gitti ama. Bak şunu açacağız. Bunu açtığımızda Gamma Doppler Glock gelecek diye düşünüyorum. Ama yine de bir görün diye denemek istedim. Devam. Bu kasadan açacağız bayağı bir. bin dokuz yüz dolarla başladık. Zaten on beş dolarmış. beş tanesi. Royal çıktığı anda onu göreceğiz. Onun için bekliyorum zaten. Yani olur da buradan Glock çıkarsa üzülürüz tabii ki. Çünkü neredeyse iki yüz dolar bakiye harcadık bu kasaya. Hadi lan artık. Allah Allah. Yok beyler. Royal bile çıkartamadı. Yani sırf size göstereyim diye açtım. Ama gerçekten bu kadar batacağımı hesaba katmamıştım. Oğlum bu ne lan? dört yüz dolar battık, hala Royal görmedik. Bayağı leş bir kasaymış. İşte bakın bazı kasalardan yani çok kolay katlayabiliyoruz ama şansımız olmadığında da böyle mahvediyor bizi ya. Vallahi mahvetti beyler, bakın beş yüz dolar harcadık bu kasaya sadece.
Yapacak bir şey yok. Son bir bakiyemiz kalmış. Hadi gelin onunla da biraz e, şu kasadan açalım. Vek Atak severiz abi. Bunun Royal'ından çok güzel katladığımız zamanlar olmuştu. Aha da yine Royal'ımızı çıkardık. Hadi oğlum. Güzel bir bıçak ver bana lütfen. İşte bu kadar lan. Mükemmel bir sonla videomuzu kapatacağız ufaktan. Karambit Fade çıkardık beyler. Fabrikadan yeni çıkmış. Mükemmel oldu. CaseHug'taki kodum F B B. Bakiye yatırırken kullanmayı unutmayın. Çekiliş bölümünden de buradan e, ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.